Osman Sınav bir ihanetin anatomisini sunar. Pars Narkoterör.
Binbaşı Selçuk Baturay'ı tanır mıydınız? Kalleş bir pusuda şehit edilmiştir. Adınızı da arkasına not düşmüş.
Hakkımı istiyorum.
Ölüp dirilen birine kim kefil olacak?
Sara.
Vahit, gözü doktorunu sevenleri korur. Gençler birbirlerini görmüşler, aşık olmuşlar. Ya bu sana da büyüklük yapıp destek olmak düşer. He?
Ya sakin ol Hıncal.
Haldi niye gelmedi kardeşim? Böyle durumda herkes gelecek. Bu pislik temizlenecek.
Helallik istemeye mi gelmiş? Ne istiyormuş?
Meclise tekrar girmek istiyor.
Bana Barudi'yi bulun! Ne yapıp edip Barudi'yi bulun!
İlanı kendin öldür. Elin öldürdüğü yılan tez dirilir.
Kamyon geldi, çuvallar iniyor. Narkotik!
Dur! Kaldır ellerini, kaldır, kaçma!
Dur! Yararım lan kızı! Bırak dedim lan!
Pars Narkoterör. Pazartesi saat yirmi ikide Show T V'de.